Evet, selam arkadaşlar. Bugün ESO'da bir tane event var. Aslında 2-3 gün önce başladı. Biraz geç atıyorum videoyu ama ayın 15'ine kadar devam ediyor. Undaunted Event'ı. İşte bilmeyenler, merak edenler için çekiyorum. Aslında bu oyuna her sene gelen, hatta bazen senede iki kez falan gelen, belki de oyunda tek seferde en güzel böyle gold kastıran eventlardan birisi olabilir. Eğer en birincisi o değilse. Bu event'ın ana mantığı zindan kasıp zindanlardan motif çıkartıp bu motifleri de gold olarak satmak ticaretten. Peki bunu nasıl yapıyoruz ve bu motifleri günlük veya durmadan nasıl farmlayabiliriz? Bu videoda size onları göstereceğim. Aslında event'tan yararlanabilmek için ekstra bir şey yapmamıza gerek yok ama belki bazıları böyle tercih eder diye söylüyorum. C'ye bastım. Buraya event yerine geldim. Event yerine şu an oyunda herhangi bir event varsa buradan da anlayabilirsiniz bu arada. Mesela buna tıklarsam bana görev verecek ve beni yönlendirecek bu undaunted yerine gelmem için. Ama aslında undaunted yerine gelip görev almamıza da gerek yok. Bu event'tan yararlanabilmek için bir zindan bitirmemiz lazım. Zindanların son boss'undan atıyor o kutuyu. Ekranlarınıza veriyorum şimdi o kutuları. O kutuları zindanların sonunda alıyorsunuz. İlk günün ilk zindanının account başına, hesap başına, hesapta yani başka charlarınızda olmaz. O hesapta yaptığınız o günün ilk zindanının son boss'undan sarı kutu alırsınız ve o sarı kutunun içinden de %100 şansla bir tane opal, yani o parıldayan kıyafetlerden, videonun sonuna doğru hepsini de birazdan göstereceğim. O parıldayan kıyafetlerden atma şansı %100. Onu farmlıyoruz, asıl amacımız o. Daha sonra o gün içerisinde atacağınız diğer zindanlardan diğerlerini sarı atmıyor, diğer mor atıyor ama morların içinden de hala opal çıkma şansı var. Ama %100 değil. Bu demektir ki durmadan farmlayabilirsiniz. Farm yöntemini de bu bölüm bittikten sonra videoyu yansıtmış olacağım. Oradan daha iyi anlayacaksınız. Ben zindan atamıyorum, ben eziyim. Estağfurullah. <laughs> Ben böyle kendim ama yine de bundan yararlanmak istiyorum derseniz, bakın şurada Bolgur amcam var. Bu Bolgur amcamdan gelirseniz, ben de şu an görev gözükmüyor çünkü buradan almışım. Mesela yok diyelim. Üstü yanıyor, gördünüz mü? Bunun görevini alıp bunun görevini yaparsanız da o bahsettiğim günlük bir tane sarı kutuyu elde edebilirsiniz zindan atmadan. Ama zindan atın yani. Hem de XP kasmış olursunuz, şey kasmış olursunuz. Hali hazırda buradan hiçbir görev almanıza falan gerek yok. Ama yine hali hazırda zaten plajlarını yapacaksan o gün yapmışken plaj yapacağın zindana gir. Onun son boss'undan yararlan. Bir taşta iki kuş vurma şansın da var. Bunu dedikten sonra ne diyecektim başka? Şu an size eğer bu event oturup ben farmlayacağım diyorsanız bunun yöntemini gösteriyorum. Oraya geçtik. Evet, aslında ben oturup farmlayacağım, drop şansımı deneyeceğim diyorsanız bunun yöntemi çok basit. En kolay zindan olan Fungal Grotto 1'e giriyoruz normal seviyede. Veteran olmasının herhangi bir drop'a faydası yok.
Ben bir de burada küçük bir hile kullandım. Kendimi tank olarak gösteriyorum. Çünkü çok kolay bir zindan olduğu için hiç fark etmez. Her türlü yapılacak. O yüzden siz de bu triki kullanabilirsiniz. Ama dikkat edin, küfür yemeyin. Ve bu arada arkadaşlar kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Artık Twitch'te yayın açmaya başladım. Aşağıdaki linkten Twitch kanalıma ulaşabilirsiniz. Şu an günün ilk zindanına girdim. Ve burada göstermek istediğim bir şey var. Fungal Grotto'dayım. Bahsettiğim zindandayım. Bakın şöyle bir taktik var. Böylelikle oyundaki iki tane, zindandaki iki tane boss'u da hıp hızlı bir şekilde geçebiliyorsunuz. Ve takımınız güzelse ve arkadaşlarınızla oturup 5 kişi farmlıyorsanız 3 dakikada 4 dakikada bu zindanı durmadan dönüp drop şansınızı deneyebilirsiniz. O yüzden buraya da video koyuyorum. Bilmiyorsanız eğer. Şu an bu hareketi yaparak iki boss'u geçtik ve direkt son boss'a geldik. Cidden çok kolay bir zindan. Şu an boss'u kesmeyi göstermeme gerek yok. Atlıyorum. Şu anda boss'u <clears throat> kesmek üzereyiz. Ve kestiğimiz anda göreceksiniz ki bana turuncu drop atacak. Çünkü günün ilk zindanı. Hadi aç artık kutuyu. Açtım. Bakın event ticket da attı. Onlar da önemli olacak. Videonun sonunda ekstra bahsedeceğim. Haberiniz olsun. Ve turuncu kutumu da aldım. Bunun dışındaki şeyler çer çöp. Alıp almamanız önemli değil. Kutuyu açtım gördüğünüz gibi. Kutuyu açtıktan sonra içinden çıkan Opal Ice Heart Bow. Asıl bizim yani Opal yazan herhangi bir drop bizim avladığımız şeyler. Hemen ardından gördüğünüz gibi bir tane daha attım. Bu da 2 dakika sürdü. Açtım. Hep bu gördüğünüz mor kutudan alacaksınız. Aynı gün içerisinde farmlamaya devam ederseniz. Bunun içinden de yine Opal atma şansı var ama %100 değil ilk seferki gibi. Bu şekilde farmlıyorsunuz. Evet, aslında event'ın olayı bu. Yani event'ı kısaca özetlemek istersek Opal yazan bu görünüş itemlerini kasıyoruz. Biraz sonra nasıl gözüktüklerini de göstereceğim. Bunları kasarak satıyoruz. Mesela şu an bile, yani şu bollukta bile 50k, 30k, 38k para ediyorlar. Ama size küçük bir taktik söyleyeyim. Bunları ben mesela asla satmayacağım. Yan karakterimin depolarında biriktireceğim. 5 ay sonra bir koyacağım hepsini 500k, 600k, 1M'den falan. Şu an zaten aklı olan herkes öyle yapıyor ama siz ayrıca paranız varsa satabilirsiniz. O kadar önemli değil de benim o kadar cash'e ihtiyacım olmadığı için stokçuluk yapacağım bir nevi. Yani bu event her sene 1-2 M bırakır yani her çalışana, her bunu şey edene, koşturana. Minimum tabii, daha fazla kasan da var. Ondan sonra gördüğünüz gibi videoda da ilk kestiğim boss'tan, günün ilk kestiğim ilk şeyinden bana event ticket attı. Bu event ticket'ları da tabii ki harcayabiliyoruz. Event ticket'ı nereden harcarım? Atıyorum Vanderfell'deyim. Bakın Event Exchange'ler var. 2-3 map'te daha var. Event Exchange'e geliyorsunuz hemen yürüyüp. NPC'deki ablamla konuşuyorsunuz.
Bakın buradan istediğiniz, isterseniz binek almak için şunun devamını yapabilirsiniz. Bu apayrı bir videonun konusu, o kadar detaylı anlatamam. Ama olaylar bunlar. Mesela opallerin hepsini görebiliyorsunuz. İsterseniz kendinize bu. Bunlar bağlı geliyor bu arada. Bunları satamıyorsunuz. Bunları da kendinize alabilirsiniz. Bu opallerin neden pahalı, neden bu kadar güzel dersiniz? İyi görünüyorlar ve parlıyorlar, gördünüz mü? Oyunda parlama efekti olan nadir itemlerden. Hani böyle yanıyormuş gibi silahımız diyebiliriz. O yüzden rağbet görüyorlar. Olayı bu yani bu itemlerin. Bunlar dediğim gibi bağlı gelir. Bunlardan para kazanmıyorsunuz. Kendinize beğendiğinizi alabilirsiniz biriken event ticketlarınızla. Kutulardan çıkanlar bağsız gelir, satabilirsiniz. Buna da özen gösterin. Bağsız olanı üstünüze sakın şey etmeyin. Boşuna gitmesin yani itemleriniz. Benden ve bugünlük bu event için anlatacaklarım bu kadar. Umarım birilerinin işine yarar. İyi günler, hoşça kalın. İyi oyunlar. Bay bay.